Orijinal raporu için bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında mail adresimi bırakacağım. Rapor ihtiyacı olanlar ulaşabilirler. Raporlar ücretlidir, bilginiz olsun. Mail attığınız takdirde ücretler hakkında da size bilgi veririm. Gördüğünüz gibi bu bir sınıf ve sınıfa yüklenen çalışmaları görüntülüyoruz. E, Turnitin raporu dediğim gibi orijinal e, rapor olduğu için ve en güvenilir rapor olduğu için arkadaşlar e, tüm üniversiteler neredeyse Turnitin sistemini kullanmaktadır. E, en genel, en gerçek daha doğrusu e, ve en doğru sonuçlara Turnitin yoluyla ulaşabilirsiniz. Ücretsiz programları da zaman zaman tanıtıyorum ancak e, takdir edersiniz ki ücretsiz programlar e, maalesef gerçek sonucu, yani bir Turnitin kadar veri tabanı olmadığı için gerçek sonucu alamamaktasınız veya çalışmanızın sadece bir bölümünü görüntüye, görüntüleyebilmektesiniz. Örneğin üç dört sayfa kadar, ama Turnitin'de tüm tezi yükleyerek e, çalışmanızın gerçek intihal e, sonucuna ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına mailimi bırakıyorum. Oradan bana mail atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.